Hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün hamsterımın kafesini birlikte temizleyeceğiz. Bilerek akşamı seçtim ki siz de görün hamsterımı diye. Uzun zamandır hamster videosu bekliyordunuz ve en çok istediğiniz video olan hamster kafes temizliğini bugün birlikte yapıyor olacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bütün detaylarıyla size anlatacağım. Umarım işinize yarar. Sen gelir misin? Gelir misin? Biz önce bunu temizleyeceğiz. Biraz bu konuyla ilgili detay vermek istiyorum. Genelde kafesin dibine işedikleri için orada bir koku oluşuyor. Zaten kafesi temizlememizin ana sebebi de bu. Bu kokudan dolayı temizliyoruz. Şuraya koyayım. Bu kokudan dolayı temizliyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Bu koku geçsin diye ya da pisliğini temizlemek için eğer gidip içine kimyasal madde koyup temizleyici koyup temizlerseniz kafesteki kendi kokusunu alamadığı için depresyona girip ölebilir. Tabii bu her hamsterda olacak diye bir şey yok. Siz yapmışsınızdır. Yaşıyorsa eğer ne ala ne mutlu size. Şimdi ben kısaca ne yaptığımdan bahsedeceğim. Anneciğim bir dur ya. Öncelikle içindeki bütün talaşı ve pamuğu çıkartıyorum. Daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum ama talaş... Okey. Seni buraya koymam gerekecek. Biz devam edelim. Daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum ama kafesin içine hem talaş hem de pamuk koyuyorum. İkisini birlikte karıştırıyor ve kendisi istediği şekilde bir yuva oluşturuyor. Benim hamsterimde şu şekilde ev var bir tane içinde. Hamsterın kafesi çok küçük diyenler olacak. Çünkü bundan çok daha büyük bir hamster kafesim vardı ve ona bile hamsterın kafesi çok küçük demiştiniz. Yani Türkiye standartlarındaki en büyük kafesi almıştım o zaman için. Bu kafes küçük ama şöyle bir durum var. Hamster tekerleği topu diye bir şey var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Şuraya bırakıyor olacağım. Ondan alıyorum ve genellikle enerjisini atsın diye onun içinde gezdiriyorum. Hem böylece onunla ilgilenmem gerekiyor. Kafesi küçük olduğu için daha fazla vakit geçiriyorum. Hem de küçük kafes aldığım için, daha doğrusu büyük kafes de var ama o Aydın'da, ben şu an Tekirdağ'dayım. O yüzden bu küçük kafeste idare ediyoruz. Ama bu işte hamsterın depresyona girecek, işte lanet olsun senin gibi insana bir de çıkmış buraya anlatıyorsun falan filan diye daha önce yorum gelmişti. Onlara bir açıklık getirmek istiyorum. Hamsterın böyle oynayabileceği ve enerjisini atabileceği dönen şeyler var. <laughs> Mehmet Ali'ler bile döndüm.
Dönen çarklar var. Ondan almıştım. Hatta takım halindeydi bu evi, kafesi ve o dönen çark. Onda oynamıyor, dönmüyordu asla içine girip. O yüzden ona bir tane top aldım. Akşamları enerjisini o topla atsın diye. O yüzden yani hiç kimse hayvana işkence etmiyor. Bu tarz yorumlar yapacaksanız şimdiden videodan çıkabilirsiniz. Devam ediyorum. Şunları temizleyip geliyorum. Şimdi bunu fırçaladım. Sadece suyla, herhangi bir kimyasal temizleyici bir şey kullanmadan sadece bunun için aldığım bir fırçayla fırçaladım ve tekrar getirdim. Şimdi içine talaş ve pamuk karıştıracağım. Kendisi zaten içine girdiğinde isteğine göre ya bunun içine, evinin içine koyuyor ya da kendi dizayn ediyor, oraya yatak bir şeyler yapıyor ve içinde yatıyor. Burada önemli olan şey gerçekten ihtiyacı olan kadar talaşın ya da pamuğun oluyor olması içinde. En az 5 santim kadar içinde talaş olması gerekiyor. Şimdi şu şekilde göstereceğim. Ben tamamen kafesin her yerini tamamlayacak kadar içine talaş koyuyorum. Şu an her yerinde talaş var. Üzerine de pamuk koyuyorum. Şunu kenara koydum. Pamuğu çok koymanızı istemiyorum. Çünkü çişini yaptığında o kokuyor. Eğer herhangi bir şey çekmezse ve kurumazsa talaş o kokuyu alıyor. Yani kurumasına yardımcı oluyor ama pamuk içinde tutuyor ve o koku daha da yayılıyor ıslak ıslak kaldığı için. O yüzden pamuğu daha az koyuyorum. Sadece yatacağı yere ayarlaması için. Şimdi bunu hiç beslemeyen, hamster beslemeyen birini anlatıyorsam ya... Şimdi daha önce hiç hamster beslemeyen birisi eğer ilk defa bu videoyu izliyorsa ve hamster almaya karar verecekse ya ne diyor bu falan diyor olabilir. Ay, çok özür dilerim, şu an makyajım aktı muhtemelen. İçim çıktı hapşırırken, neyse. Ama gerçekten kendi yuvasını kendisi ayarlıyor istediği şekilde. Şimdi bunları ben bu şekilde yuvasının yanına koyuyorum. Biraz da ona şimdi mama vereceğim. Mamayı çok az veriyorum çünkü zaten yeterince yabancı bir yuvada şu an. Çünkü kendi düzeni yok. O yüzden bir köşesine de mamaları bırakıyorum. Şimdi hamsterımızı alacağım. İçine koyacağım. Daha sonra da suyunu kontrol edeceğim. Şu şekilde. Şunu alalım. Anneciğim gelir misin anneciğim? Bebeğim bebeğim. Bebeğim bebeğim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Poz ver anneciğim. Poz ver anneciğim. Oh bebek. Şimdi bunu yerine koyuyorum.
Şimdi suyunu ben hamsterın kafesini temizleyeceğim ve video çekeceğim için tekrar kalkmayayım diye önceden doldurmuştum. Suyunu her gün düzenli olarak temiz bir şekilde koymanız gerekiyor. Çünkü bunlar çok çabuk hastalanabilen hassas hayvanlar aslında baktığınızda. Benim birçok hamsterım daha önce ölmüştü ve sebebini bilmiyorum. Ama muhtemelen kekikle aynı evde olduğu için olabilir. Kekik çok hızlı hareket ediyordu, koşuyordu ve onlarla oynuyordu. Gerçekten oynuyordu. Ama hamsterler bundan korkabilecek hayvanlar. O yüzden muhtemelen o yüzden öldüler. Şu an kekiğin olduğu evde. Kekik benim kedim bu arada. Hamster bakmıyorum o yüzden. Suluğunu da taktım. Kafes temizliği bu kadar. Daha önce hiç hamster bakmadıysanız kafes temizliği kafesten koku gelene kadar değiştirmemeniz gereken bir şey. Ama ben o kadar beklemiyorum. Biraz hamsterınızı öğrendiğinizde onun 3-4 gün sonra kafesinde artık mutlu olmadığını ya da işte o kokunun rahatsız ettiğini, kafesinin pislendiğini anlıyorsunuz zaten. O yüzden önce deneyin. Ne zaman koku gelmeye başladı, ne zaman bir rahatsız edici bir koku var, muhtemelen artık onu temizlemeniz gerekiyor. Bunu deneyimledikten sonra ona göre belli bir günlerde, o gün gelmeden 1-2 gün önce temizleyebilirsiniz. Ben genel olarak 4-5 gün içinde temizliyorum. Ama bir hafta temizlemeseniz de olur. Tam olarak ne dedim bilmiyorum çünkü alerjim tuttu. Yaklaşık 10 dakikadır hapşırıyorum ve bir yandan da videoyu çekmeye çalışıyorum. Umarım doğru düzgün bir şey çıkmıştır. Genel olarak kafes temizliği bu şekilde. Kafesi kaç günde bir temizlemeliyim gibi bir soru alıyorum. Bu hamsterınıza göre değişebilecek bir şey. Ben 5 günde temizliyorum. Çünkü 5 günden sonra artık kafes kokmaya başlıyor. Rahatsız edici bir koku oluyor. Demek ki kafes pislenmiştir yani. Bunun dışında çok sık değiştirmeyin. Yani her gün değiştirmek kafesteki hayvana zarar verecektir. Çünkü orada bir düzen oturtmaya çalışıyor, yuvasını kuruyor, benimsiyor. O aidiyet hissi, koku, bunların hepsi siz her kafes temizlediğinizde yenileniyor. Şu an adapte olmak için mesela kafesin üstüne çıkıyor ve kendine göre bir dizayn etmeye çalışıyor aslında. Birazdan pamukları yuvasının içine alacak muhtemelen. Birazdan elimle onu besleyeceğim. O yüzden çok yem koymadım kafesin içine. Genelde bu şekilde oluyor kafes temizliği. Dikkat etmeniz gereken şeyler genel olarak bunlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer hamster videolarımı yukarı bir yere atıyor olacağım. Aşağıda da var. Eğer başka bir şey merak ediyorsanız ya da çekmemi istediğiniz video varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.